Özgür Özel de e, çekilmeyi teklif etti kendisine, sizin lehinize.
Evet, şimdi genel genel başkanımızın ifadesi gayet netti.
Olmazsa bu partinin kapıları kapanacaktır dedi.
Ee, genel başkanımız e, açıkça dedi ki kardeşim şurada üç gün içerisinde istifa edersen pazartesi gün ben sana kendi rozetimi çıkarır takarım.
Evet.
Ama e, sen eğer istifa etmeyip pazar akşamı, pazar günkü seçimde bağımsız aday olarak bu seçime girmişsen kusura bakma, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapıları sana kapalı dedi. Yani bu iş e, o kadar basit değil dedi.
Evet. Net bir tavır da koymuş oldu.
Net, net, net tavır koydu ve en önemli e, ifadelerinden birisi de bence buydu. Ben çok da hoşuma gitti. Dedi ki Cumhuriyet Halk Partililik bir yere aday olduğunda değil, olmadığında belli olur. Yani şimdi e, burada bizim e, İstanbul'da birçok, İstanbul'u bildiğim için örnek veriyorum.
Hı hı.
Anadolu'da da illaki olmuştur.
Hı hı.
Örneğin bizim Avcılar Belediye Başkanımız Turan Hançerli bir dönem belediye başkanlığı yaptı.
Evet.
Aday olmadı. E, hiç böyle bir yolu tercih etmedi.
Çıkışı yoktu. Evet.
E, onun yanında e, Şişli Belediye Başkanımız Sayın Muammer Keskin aynı şekilde bir dönem yaptığı halde hiç bir şey olmadı, çıkış olmadı, böyle bir girişim olmadı. Kadıköy Şerdil Başkan hakeza öyle.
Evet.
Ee, mesela Battal Başkan üç dönem yapmıştı. O bir o ilk günkü duygusallıkla çıktı, zehir zemberek bir açıklama yaptı ama üç gün sonra da Onursal Başkan'la yan yana bir görüntü verdi ve o da böyle bir şey yapmadı.
Evet. Doğru.
Ki en en e, örnek davranışı bu adaylaşmayan başkanlar arasında çok e, Maltepe Belediye Başkanımız Ali Kılıç yaptı. E, yeni atanan e, belediye başkanına başarılar diledi. Partimin emrindeyim dedi. Çok örnek bir davranıştı.
Evet.